Antalya Cityzone'dan herkese merhabalar. Bu hafta size Konyaaltı'nın popüler mekanı The Big Stop Cafe Bistro'dan sesleniyoruz. Cehennem, düşüncelerimizi kodlayan, yaşamı gerçeklikten koparan ve şiddet dürtüsünü tetikleyen duygularımızı bilim kurgu atmosferinde tartışıyor. Oyun yirmi üç Mayıs'ta Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. Mahallenin zengin ağalarından biri ölünce bütün mal varlığı kızına kalmıştır. Mahallenin para göz insanları kızla evlenebilmek için türlü oyunlar çevirmeye çalışırken yıllar sonra kızın nişanlısının ortaya çıkmasıyla işler değişir. Macun Okkası yirmi üç Mayıs'ta Erdem Bayazıt Kültür Merkezi'nde. Gece Yolcuları yirmi beş Mayıs'ta Holystone'da hayranlarıyla buluşuyor.
Çiçeği biten ben senden vazgeçersem haram olsun.
Anadolu Ateşi yeni projesi Aspendos Efsanesi, Aspendos'ta Tarihe Yolculuk sizi iki bin yıl öncesi Roma dönemine götürecek. Bu muhteşem gösteri yirmi yedi Mayıs'ta Aspendos Antik Tiyatrosu'nda. Tolga Çevik, Müdür Ne Yaptın ile yirmi yedi Mayıs'ta Antalya Konyaaltı Açık Hava Tiyatrosu'nda izleyicisiyle buluşuyor.
Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür.
Dağhan Doğu şefliğindeki Antalya Devlet Senfoni Orkestrası kapanış konseriyle yirmi yedi Mayıs'ta Antalya Kültür Merkezi'nde sahne alıyor. Selami Şahin, unutulmaz şarkıları ve keyifli sahne şovuyla yirmi yedi Mayıs'ta Jolly Joker Antalya'da hayranlarıyla buluşuyor.
Özledim sımsıcak nefesini özledim. Özledim sohbetini, o sesini özledim.
Türkiye'nin başarılı seslerinden Levent Yüksel yirmi sekiz Mayıs'ta Jolly Joker Antalya'da sevenleriyle buluşuyor.
Beni bırakın, beni bırakın, yıkılan eski meyhanelerde. Beni bırakın, beni bırakın, beni bırakın bu caddelerde.
Bir trajikomedi oyunu olan Albay'ın Karısı, Soğuk Savaş sonrası Balkanlarda başlayan dağılma süreci ve bu süreçteki travmaları gözler önüne seriyor. Oyun yirmi dört ve yirmi beş Mayıs'ta Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. Bazı tiyatrolar her devrin oyunudur ve evrenseldir. Her zaman insanlığa söyleyecek birçok önemli sözü vardır. İşte böylesine değerli ve ustaca kaleme alınmış bir oyun. Müfettiş yirmi altı ve yirmi yedi Mayıs'ta Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. Olağan dışı bir maceraya sürükleyen hikaye, insanoğlunun hem trajik hem de komik boyutlarını keşfediyor. İki Kafadar'ın trajikomik hikayesi yirmi altı ve yirmi yedi Mayıs'ta Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. Bir gün yeni bir kaymakam gelir kasabaya. Genç, hevesli ve sıtmaya son vermek isteyen kaymakam, çeltik ağalarına karşı zorlu bir mücadeleye girişir. Teneke yirmi dört ve yirmi beş Mayıs'ta Haşim İşcan Kültür Merkezi'nde. Alanya Uluslararası Turizm ve Sanat Festivali bu yıl on altıncı yaşını kutluyor. Festival yirmi sekiz ve otuz Mayıs tarihleri arasında Harbor İskele Meydanı'nda sizleri bekliyor.
Konyaaltı'na renk katan The Big Stop Cafe Bistro'nun nezih ortamında keyifli vakit geçirebilir, mekanın yeni açılan plajında yaz sıcağında serinleyebilirsiniz. Keyifli haftalar dileriz, hoşçakalın.
La flor que crece en mí y volverá a reír. Y cada día un instante volverá a pensar en ti y en la voz suave del mar y volver a.